Fenerbahçe'nin Kocaelispor'u 3-1 mağlup ettiği Süper Lig karşılaşmasının ardından spor yazarları maça dair görüşlerini kaleme aldı. İşte yazarların o değerlendirmeleri. Erman Toroğlu. Fenerbahçe ilk 45 dakika o kadar ağır oynadı ki, arkada o kadar çok pas yaptı ki. Gol erken gelince Fener fark yapar zannedildi ama Fener'de fark yapacak hal yoktu. Dün gece 3 futbolcu çok çalıştı. Talisca, Çağlar ve Archie Brown. Talisca'nın geri olduğunda çok faydalı olduğunu gördük. Böyle giderse Fener'de önemli işler yapar. Ama Mourinho'nun artık bu takıma bir şeyler vermesi lazım. Hırslıyım falan diyor ama bunlar yalan rüzgarı. Bu kadroyla daha iyi futbol oynatmalı. Uğur Meleke. Mourinho'nun bu sezon çıktığı 5 resmi maçın tümünde 3-4-1-2 dizilişinden vazgeçmemesi bence olumlu bir gelişme. Geçen sezonki formasyon ve kadro istikrarsızlığını düşününce bu istikrar önemli. Talisca'ya gelince geçen sezona göre daha diri olduğunu söyleyebilirim. Dün hem bir gol attı hem de duran toplarda Szymański'ye göre büyük fark yarattı. Bence bu hafta içi de Estadio da Luz'da Benfica deplasmanında ilk 11'de başlamalı. Gürcan Bilgiç. Bu maçı Mourinho'nun cephane sandığına yeni silahlar eklediği bir karşılaşma olarak görüyorum. Kocaelispor maçı, İsmail Yüksek'le Amrabat arasındaki farkı görmek, Fred'i dinlendirmek ve yeni transfer Alvarez için beklentileri şekillendirmek adına önemli bir fırsattı. Fenerbahçe'nin istekli oyununun ve enerjisinin bir akla ihtiyacı var. Sonuç olarak Fenerbahçe, attığından fazlasını kaçırarak Benfica maçı öncesi gücünü test etti ve herkes mutlu ayrıldı. Ahmet Çakar. Fenerbahçe net bir galibiyet aldı ama şunu söyleyeyim, çok da iyi oynamadı. Bu takımda Çağlar, Talisca ve hatta Oğuz Aydın mutlak surette oynamalı. Fenerbahçe'nin bir sıkıntısı var, kanatları çok iyi kullanamıyorlar. Bunun sebebi de genellikle tek adamla hücum etme istekleri. Hakeme gelirsek, maç kötü olunca hakem de kötü göründü. Serkan Akcan. Fenerbahçe'nin bir kaleci sorunu olduğu sezon başlangıcında aşikar. Kaleci İrfan Can Eğribayat için sezonun iyi başladığını söylemek güç. Yediği golde hem zamanlama hem de pozisyon alma açısından ciddi sıkıntıları vardı. Trio programı. Deniz Çoban, Bahattin Duran ve Bülent Yıldırım adına ortak görüş. Maçın hemen başında 4. dakikada yaşanan pozisyonu değerlendirdik. Bizim için bu pozisyon net bir penaltıydı. Fenerbahçeli oyuncunun ayağına net bir basma var. Hem hakem Mehmet Türkmen'in hem de VAR'daki Kadir Sağlam'ın bu penaltıyı atlaması önemli bir hataydı. Mehmet Ayan. Kocaelispor'u yendi diye herhangi bir taraftarın tören yapacağını sanmam. Aksine akil Fenerbahçeli biz nerede yanlışlar yapıyoruz diye düşünmeli. Kurulumun elifbası kaleciden başlamalı. İyi niyetli evladımız İrfan Can Eğribayat'la bu iş olmaz. Hele de Şampiyonlar Ligi'ne gidersen hiç olmaz. Kocaelispor golündeki baraj mimarisi evlere şenlik. Baraj kaleci sorumluluğundadır. Bu ligde Kocaelispor'u yenmek konu değil, güç dengesi olarak. Böylesi maçlarda Avrupa'ya dönük eksiklerinizi tespit ederseniz verim almış olursunuz 90 dakikadan. Bu maç ne Fenerbahçe'ye ne Kocaelispor'a ölçü olur.
Faik Çetiner. Mourinho Benfica maçının yorgunları Amrabat ve Szymański'yi kulübeye çekmiş. Talisca'yı da ilk defa 11'de soyundurmuştu. Fenerbahçe ilk 5 dakika dolmadan Skriniar'ın kafa golüyle öne geçince maç çabuk kopar diye düşündük. Ancak Fenerbahçe'de sıkıntılar fazla. Orta alan yaratıcı değil. Fred kopuk kopuk oynuyor. Semedo ve Oğuz sağ kanatta birbirlerini frenliyorlar. Fenerbahçe farkı ikiye çıkartamayınca rakip ilk atağında kazandığı serbest atışta Petrovic'le eşitliği sağlarken İrfan Can Eğribayat'ta kapattığı köşeyi topu bizim gibi seyretti. Fenerbahçe ikinci yarıda işi biraz daha ciddiye aldı. Brown'un soldan, Oğuz'un sağdan bindirmeleri dengesiz Kocaeli defansını iyice bunalttı. Beklenen goller de çabuk geldi. Özetle ligin yenisinin gücü ve kapasitesi Fenerbahçe'ye kafa tutacak gibi değildi. Maçtan önce söylediğimiz gibi Fenerbahçe zorlanmadan kolay bir galibiyet aldı. Bu moralle darısı Benfica revanşına diyelim. Halil Özer 90 dakikanın sadece ikinci 45 dakikasında fiziki mücadeleyi arttırdı ve maçı kazanmayı bildi Fenerbahçe. Zorlandı mı? Az zorlandı. Ama Fenerbahçe takımının geleneksel yapısında bir maçı asla ve asla rahat bitirme özelliği yok. Göztepe maçında takımını galibiyetten eden Talisca da Fenerbahçe'nin özellikle iç sahada oyununa renk katıyor. Hem gole yakın hem de oyunu yönlendirmede Szymański'nin bir hayli önünde. Dün çok istekli ve çalışkandı. Görünüşe göre eksiklerine rağmen rayına yavaş yavaş oturuyor Fenerbahçe. Ama başta kaleci olmak üzere birkaç kadifli ayağa şiddetli ihtiyaç var.